Çorum Alaca'da çiftçilik yapan Mahmut Tombul, on dönümlük alandan hasat ettiği patatesi satışa çıkardı. Anlaşma sağladığı bir tüccarın patateslerin bir kısmının ebatlarının küçük olduğunu bahane ederek patatesleri almamasına tepki gösteren Tombul, ilçe merkez ve köylerden isteyenlerin tarlaya gelip patatesleri ücretsiz alabileceğini haber verdi. Bunun üzerine vatandaşlar tarlaya gelerek patatesleri topladı.
Birinci boy toplandı, ikinci boy toplanıyor şu an. Geriye kalan patatesleri de bak şu an görüyorsunuz. Bunlar yerde kalıyor. Tüccar almıyor. Maalesef böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani şunu evde sofralarımızda her türlü tüketiriz yani sapsağlam bak gördüğünüz gibi bak birinci büyük boyu alıyorlar. İkinci büyük boy burada maalesef tarlada kalıyor. Ha, halkımızı çağırıyoruz, topluyorlar. Sıkıntı yok ama yani sonuçta biz de ektiğimiz, yaptığımız masrafın karşılığını alamıyoruz maalesef.
Şu anda burada tam olarak patates hasadı yapıyoruz. Büyük bir bölüm vatandaşa dağıtılıyor. İstediğimiz fiyat verilmedi. Yani maliyetinin yarısından aşağıya satıyor. Ekim yaptık şimdi. E, dönümü mesela yirmi yirmi beş bin lira masrafımız var. Aldığımız on bin lirayı bulmuyor yani. sekiz on bin lirası. Paramızı geri toplayabiliyoruz. Geri kalanı zarar. Ha, dört liraya biz tarlada veremiyor. üç lira, üç, üç buçuk lira.
Marketlerde fiyatı nedir şu anda?
Marketlerle on iki on üç lira, on, on beş lira. Yani malın şeyine, kalitesine göre bu şu, şu mal normalde marketlerde bulamazsınız bu malı. Markette bu manavlarda yirmi lira, on sekiz lira, yirmi lira. Marketlerdeki küçük, buradan yani bunların işte kalanlar.
Bu boydakiler de yerde bırakıyorlar, beğenmiyorlar. Normalde bunu vatandaş manavda on beş liraya kilosunu kışın. Bunu da şu an istediği fiyattan alıyor, götürüyor. Her türlü parayı alıcılar kazanıyor abi. İşin doğrusu bu.